Siirt Valiliği bünyesinde İl Emniyet Müdürlüğü, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, İşkur İl Müdürlüğü, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı tarafından yapılan protokol kapsamında çocukların mutlu geleceği için Umut Yıldızı projesi kapsamında on iki genç bilgisayar işletmenliği kursunu tamamladı. Siskav'a bağlı Gençlik Merkezi'nde düzenlenen törende konuşan Emniyet Müdürü Recep Güven, Siirt Ticaret ve Sanayi Odası ve İşkur Müdürlüğü'nün işbirliğiyle düzenlediğimiz bu bilgisayar işletmenliği kursunu başarıyla bitiren on iki gencimize sertifikalarını vermenin mutluluğunu yaşıyoruz. Bugüne kadar elli beş gencimiz açılan kurslarla mesleki beceri kazandılar. Bu gençlerimiz bugün biraz daha donanımlı oldular. Donanımlı insanların iş bulma imkanları daha kolaydır. Ülkemiz donanımlı insanların omuzlarında kalkınacaktır dedi.
iki bin dokuz yılında imzalanmış bu proje çerçevesinde bugüne kadar elli beş genç başarıyla bu programları tamamlamış. Şu an burada bulunan gençlerin on ikisi başarılı öğrenci herhalde, değil mi arkadaşlar? Evet. Yüzlerinden okunuyor başarıları. Hepsi mütebessim birer çehreye sahipler. Gençlerimizin meslek edinmeleri için donanımlı olmaları gerekiyor. Donanımlı gencin iş bulması daha kolay oluyor. Arkadaşlarımıza böyle bir imkanı sunanlara biz müteşekkiriz. Emek verenlere müteşekkiriz. Burada emek verip sertifika alarak geleceğe adım atan arkadaşları da kutluyoruz. Kendilerine de müteşekkiriz. Çünkü toplum kalitesini yükseltiyorsunuz. Siz ne kadar kaliteli olursanız, siz ne kadar donanımlı olursanız o kadar donanımlı bir topluma sahip olacağız.
Bu tür kursların devam edeceğini belirten İşkur Müdürü Ubeydullah Urfan şöyle konuştu. Müdürlük olarak bu tür kurslara devam edeceğiz. on beş kişiyle başladığımız bu kursu on iki gencimiz başarıyla bitirdi. yüz altmış saat süren bu kurs için toplam yedi bin beş yüz seksen iki lira harcama yaptık dedi.
Kamu kurumlarında malumunuz e, işe yerleşme konusunda bazı e, prosedürler var, mevzutlar var. Hani K P S S olayı söz konusu. Bizim müesseselerimiz eksiktir. Eğitim organizasyon yerlerimiz de eksik. Bu nedenle ancak biz kendi imkanlarımızla, ili imkanlarıyla bu tür eğitimleri gerçekleştirmek cihetine gitmekteyiz. Tabii bizim projemiz sadece bu değildir. Bugün şu anda söz konusu olan eğitimimiz bu olduğu için buna değinip geçineceğiz. Bunun yanında il düzeyinde bizim İşkur İl Müdürlüğü olarak T Ç P, O M E B, buna benzer iş gücü eğitim kurslarımız devam etmektedir.
Törende daha sonra gençlere sertifikaları Emniyet Müdürü Recep Güven, İşkur Müdürü Ubeydullah Urfan ve Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Vekili Fuat Özgür Çalapkulu tarafından verildi.
Ve katılımcılara teşekkür ederiz.